Çevre çok az. Onun için bazen görüyorum batılla bile Allah kendi dinine hizmet ettiriyor insanı. Hiç ummadığınız abuk sabuk bir televizyonda veya işte sosyal medya kanalında şurada burada insanlar duymuş oldukları tek bir kelimeyi bazen araştırıp hakikati bulabiliyordu. Bir kelimeden hakikate erebiliyor insanoğlu. Allah onu duyurtuyor. Çünkü o normal şartlarda bu tip bir program, kanal izlemiyor. Ama kalbinde bir temizlik var. Temiz kalpli bir kişi bulunduğu çevrede ne bu insanlara dini anlatan var, ne İslam'ın güzelliklerini anlatan var. Ama bu kimsenin kalbi temiz. İşte Allah bu insanlara kendi dinini ulaştırıyor. Nasıl ulaştırıyor? Hiç umulmadık yerlerden ulaştırıyor işte. Onun için devamlı ayet-i kerimelerden bahsetmemiz gerek. Devamlı Allah'ın dinine insanları çağırmamız gerek.